Merhaba, merhaba, hepinize birden merhaba çocuklar. Bu videomda sizlere karıncaları anlatacağım. Karıncalar hayvanlar alemine üyedirler. Yani bizler gibi birer hayvanlar aleminin üyesidirler. Ve hayvanlar alemi içinde eklem bacaklılar grubuna dahildirler. Eklem bacaklılar grubundaki hayvanlar sert bir kabuk yapısına sahiptirler ve bu kabuk yapısı yuvarlak halkalar şeklindedir. Aynı zamanda ayakları vardır. Karıncaların altı tane ayağı vardır. Karıncalar koloniler halinde yaşamaktadırlar. Yani koloniler geniş hayvan topluluklarına verilen isimlerdir. Bir karınca kolonisinde milyonlarca karınca olabilir. Yani karıncalar evrende çok sayıda bulunmaktadırlar. Biz de zaten evde, okulda, bahçede, serada, dışarıda, sokakta, caddede, her yerde karıncalara rastlayabiliyoruz. Ee, karıncalar çok çeşitli beslenirler ve çok da güçlüdürler. Kendi ağırlıklarından çok daha fazlasını taşıyabilirler. Biz karıncalar kadar güçlü olsaydık, o kadar güçlü bir kas yapısına sahip olsaydık çocuklar, kas yapımız karıncalar kadar güçlü olsaydı neredeyse bir arabayı dahil kaldırabilirdik. Yani o kadar güçlüdürler. Karıncalar kendi içinde sosyal bölümlere ayrılırlar. Yani işbirliği yaparlar. Bazı karıncalar asker karınca diye adlandırılırlar. Bunlar savaş yaparlar. Bazı karıncalar işçi karıncalardır. Bunlar yemek toplarlar ve benzeri işlerle uğraşırlar. Bazı karıncalar da kraliçe karıncalardır. Bunlar da soyun devamını sağlarlar. Ve karıncalar kışın soğuk günlerde kış uykusuna dalarlar. Bu kış uykusuna dalışının sebebi soğuk havalarda ki eksi on derece civarında karıncaların vücudu metabolizması yavaşlayıp kış uykusuna dalışıdır. Yani biz çocuklar ve büyükler olarak kışın o soğuk günlerde, hani o kış geldi, kış geldi, hava buz gibi, atkını sar, şapkanı tak, ellerini unutma, üşürsün yoksa dediğimiz günlerde ve bizim o güzel kardan insancıklar yaptığımız, hatta ben size kardan insancığımı göstereyim. Bakın, sevimli bir kardan insancık taklidi. Bu örme olarak yapılmış. Kardan insancığın taklidi.
Çok tatlı değil mi? Evet çocuklar, bizim o kardan insancık yaptığımız soğuk günlerde karıncalar uyuyor olurlar normalde. Ama bizim şarkımızdaki karınca nasıl olduysa çok şaşırdım ve hikaye bu ya, olur. Dışarıdaymış ve karınca şarkısını söyleyelim birlikte. Haydi. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu. Karınca titredi dondu dondu. Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Kış günü, kış günü. Haydi birlikte söyleyelim şimdi de. Bir kar tanesi uçtu uçtu, karıncanın kafasına kondu kondu. Karınca titredi dondu dondu. Pıı. Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Karınca, karınca, senin ne işin var dışarıda? Kış günü, kış günü. Evet çocuklar, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.